Çok şükür. Seferiye. Güzel kızım benim. Çok şükür Allah'ıma. Çok şükür.
Bak kuzum. Yüce Rabbim sağ salim kucağına almayı nasip etti oğlunu. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin Melikşah.
Adını da yiğitliğini de atasından alsın dedi.
Kişi oğlu adına çeker derler. Erkek olur ise adı Melikşah olsun o vakit. Babası gibi yiğit, gözü pek, doğruluktan şaşmayan hayırlı bir evlat olsun.
Çağrı Bey. Kapı.